Tereyağı. Baştan şatoya geldin, bütün tereyağı bu. Şanslısın ha. Murat görüyorsun ha Murat.
Diyorum.
Ya diyor ekmek diyor. Neden diyeceksin sabaha kadar hiçbir şey yapmayın kurban.
Yok hayır hayır.
Dur. Dur ha ha. Şşş. Ya yürü lan.
Bir daha bir şey de var ya, ben dedim adamın dibinde var ileride de.
Su iç, su iç.
Ha o şeyler benim de oturun.
Yok tamam sağ ol.
Fatma Gündüz.
Fatma Hanım, şu anda ne yapıyorsunuz?
Yusufeli'nin sular altına kaldı. Kalan kirazlarımızı topluyor satıyoruz.
Kaça satılıyor?
100 lira.
100 lira. Bu ağaçları toplamak zor mu?
Zor, zordu.
Çünkü yüksek ağaçlar.
Biz çıkamıyoruz ama çocuklar çıkıyor.
Çocuklar çıkıyor diyorsun.
Evet.
Oldu. Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ben Yusufeli Mutlu Köyü'nden Gökhan Topçu. Şu an kiraz mevsimi, yılın ilk kirazı çıktı. Tabii eskisi gibi yoğunluk yok. Çünkü niye? Aşağıdaki kirazlarımız aşağıda yoğundu. Baraj nedeniyle sular altında kaldı. Şu an kendimize yetecek kadar kirazlarımız var. Önceden satıyorduk. Bir gelir elde ediyorduk ufak da olsa. Şu an öyle bir imkanımız yok. Suyun altına kaldı hepsi. Şu an kalanlar da kendimize ancak yetiyor. Ya da böyle eskisi gibi 100 kilo satıyorsak şu an 10 kilo ancak satabiliyoruz. Durumumuz şu anlık bu. Yılın ilk kirazı çıktı. Şu an ufak tefek toplamaya başladık. İşte çevremize, bazı isteyenlere veriyoruz, satıyoruz.
Kaça satıyorsunuz?
Kilosu şu an 100 lira. O da az sayıda olduğu için böyle bir pahalı. Yani millete pahalı gelebilir. Kalmadığı için böyle bu miktarda. 100 lira kilosu şu an. Satışa başladık toplayıp. Az önce topladım. Satacağız.
İşte bu.
Akif Korucu. Bu köydenim.
Akif Bey, ne yapıyorsunuz şu anda?
Şu anda burası bu aylarda kiraz mevsimi. Kiraz topluyoruz. İsteyen olursa da satıyoruz kirazlarımızı. Bizim aşağıda daha çok kiraz bahçelerimiz vardı. Ama baraj altında kaldığı için şu anda az kirazlarımız kaldı. Bunlar da çok kıymetli. Bunlara çok iyi bakıyoruz.
Haziran'da pekmez yapıyor.
Yani gözümüz gibi bakıyoruz bu kirazlara.
Gözümü.
Aslında pekmezleri de
Satıyor musunuz?
Tabii ki isteyen olursa satıyoruz.
Kaç lira kilosu?
Şu anda kilosu 100 lira.
kazanın
100 liradan satılıyor.
Çok da talep var. Yetiştiremiyoruz.
var orada küçük pekmez.
Yani tadı da güzel. Yani ilk kiraz.
Eğer şey yaparsan veren bilirim.
Talep çok şu anda.
Çok.
İsmim Hikmet, soyadım Durur.
Şu an ne yapıyorsunuz Hikmet Bey?
Ya malum kiraz mevsimi. Yusufeli'nden geldik, köylüden kiraz alacağız. Göründüğü gibi şahane kirazlar. Bakalım alalım, tadına bakalım mevsimin kirazının.
İlk çıkan kiraz.
İlk kiraz, evet. Turfan'da.